Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows yedi Simulator oynuyorum. Evet, şu an Windows yedi Simulator açılıyor arkadaşlar. Bakın. Dur ya. Evet, telefon kasıyor biraz. Parlaklığını arttıralım abi. Ve şu anlık arkadaşlar şey o ya. Şu anda arkadaşlar Windows yedi Simulator'dayım. Benim laptopumda da yüklü. Neyse, bu U S B'ye tıklıyorum. Oturum açılıyor şu anda ve evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Windows yedi Simulator'dayım. Tabii ki de ben bunu Windows yedi yapmayacağım arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kişiselleştireceğim. Tam ekran yapacağım. Aşağıya kaydıracağım. Ben bunu Windows sekiz nokta bir yapacağım arkadaşlar. Şu anda Windows sekiz nokta bir oldu. Evet, Windows sekiz nokta bir yaptım. Neden mi? Çünkü Windows sekiz yapmadım. Ee, sarmıyor Windows sekiz. Google Chrome'u tutalım. Görev çubuğunu sahipleyelim. Niye sahiplenmedi bu? Heh. Chrome gelelim. Gönder desktop. Tüm programlar. Arkadaşlar burada benim oyunlarım var. Benim bir telefonum ya arkadaşlar. Bu da benim bütün oyunlarım var arkadaşlar. Bu da benim oyunlarım var. Gerçek telefonda yüklü olan oyunlar var. Bir de e, simülatördeki oyunlar var arkadaşlar. Daha ben şeyi bulamadım. Internet Explorer. Internet Explorer. Hem görev çubuğuna. Bu değil, bu değil. Hem de göre buraya sahipleyelim. Evet arkadaşlar, Windows sekiz böyle. Buraya gelelim. Gel diyelim. Yine yazmayalım. Buradan çıkalım, buraya gelelim. Hesap makinesini açalım hocam. Size soru soruyorum. altı kere altı. altı artı altı eşittir on iki. Güzel. Bu da ee, böyle işte ya.
Kamerası var. Dur lan yüzümü. Ben yüzümü göstermeyi sevmiyorum arkadaşlar. Bazılarını açıyorum kameramı ama yani fazla göstermiyorum. Neyse ben Windows sekiz nokta birden sıkıldım. O yüzden arkadaşlar ben Windows on bire geçiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda Windows on bir yaptım ve geldim. Bakın böyle. Tüm programlar diyelim. Bu da benim oyunlarım var. Sen ChatGPT. Bakın bu benim. Şu an ChatGPT açıyor. Arkadaşlar bunlar benim telefonumda olan uygulamalar var ya arkadaşlar. Telefonumda olan uygulamalar. E, telefonumda olan uygulamalar arkadaşlar. Burada da gözüküyor. Yani telefonumda olan uygulamalar burada da gözüküyor arkadaşlar. ChatGPT'yi tabii ki de istemiyorum. Silelim bundan. Yani Windows on bir böyleydi. Şimdi de Windows X P'ye geç. Evet, evet arkadaşlar. Windows X P'ye geldim. Durun. Yani arkadaşlar az önce ses geliyorsa özür dilerim, annem geldi de neyse. Windows X P böyle arkadaşlar. Bakın Windows X P böyle. Windows X P böyle. Böyle çubuğuna sahiplerim Instagram'ıma. Bu arada Instagram demişken Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. İnternet Cafe Simulator görev çubuğu. C. Hı. Yani bu da böyleydi arkadaşlar. Neyse. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.